Evi nasıl burada mıydı?
Cümleten selamünaleyküm. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler. Bugün gördüğünüz gibi evimizin lenteleri atılıyor, lente demirleri. Nasip olursa yarın bir günde betonla atacağız üst tarafının. Ondan sonra üst kata geçeceğiz nasip olursa. Ağacını döşeyeceğiz, çatıyı yapacağız. Bütün her yerini bağlantılı demirli kolon dolanıyor. Bu bittikten sonra ağaç döşemesi var. Üst kata geçeceğiz. Çayımızı da koyduk buraya. Çay molası var birazdan. Mısırlarımız olmuş şuradan. Birkaç tane daha mısır kıralım. Evet, ikinci gün oldu. Evimizin lente betonları atılıyor. Şöyle yukarıdaki kalıpların araları, demirleri yapıldı. Betonlara atılıyor. Bayağı kolaylandı maşallah. En ağır iş buydu. Şuralar bitti. Şu bölge kaldı sadece. Bugün bitesiye olur nasip olursa.
Buranın tellerini hemen aşağıda. Bakma, vallahi.
Hasta öğrenmiyorlar kadar yer var.
Şu bölümlerin betonu bitti. Gitgide güzelleşiyor artık evimiz. En zor iş buydu. Zemin için hazır beton getirttik ama üstüne hazır beton hatılları gezemezdi. O yüzden mecburen elle attık.
Yedi evlat satın. Oğlak mı? Yedi oğlak satın.
Dün elektrik hattımızda döşendi. Lenteye gelen yerleri, borularını önceden ayarlamamız lazım. Onları ayarladık.
Oraya yapalım.
Nazlı ne haber? Evimiz yapıldıktan sonra buralarda yavaşça düzenlenecek. Evin oradan toprak çekmiştik. Buradan evin oraya. Nasip olursa yavaşça buralarda düzelteceğiz kışa doğru. Bu arada yeni bir üyemiz var. Bu iki tane kızımız yayladaydı bahardan beri. Bir tanesinin gitmeden yavrusu vardı, ilk yavrusu. Şu kızımız da buzağladı iki gün önce. Ama tek bir sıkıntımız var, buzağıyı almıyor. Sahiplenmedi buzağıyı. Buzağıyı süsüyor. Ne yapacağız sen de bilmiyorum. Başında bekleyip öyle emdiriyoruz. Şimdiden sonra biberona şey yapacağız. Hala alışmadı. Üç gün oldu. Yayladan geçen gün geldi bunlar. Yayladan geldi, hemen buzağısı oldu. Ne haber? <laughs> Gariban bu yavrumuz ya. Annesi almadı. Anam, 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 anam.
Oğlum. Lan. Ne yapacağız bilmiyorum. Biberonla mı emdireceğiz bunu şimdiden sonra? Şunun gözlere ya. Şunun gözlere ya. Ana. Ana. Büyük ineğimizi yaylaya götürmediydik. Buradaydı. Diğerlerini salıverdik. üç aydır kendi başına yaylada yaylıyorlardı. İndirdik geldik geçen gün. Sonra da bu buzağımız oldu. Gününü hesaplamıştık bunu, ona göre saldık. Günü dolmadan getirdik. Az kalsın yaylada olacaktın. Hop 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 hop. Kirpiklere bak şunun ya. Boğa mı olacaksın sen? Boğa mı olacaksın sen? Hop. Ne haber? Bu tavuk var ya, yaylada kaldı ayazda. Yayladan göçerken bulamadım. Bir yere saklanmış. Sonra tekrar aramaya gittim. Tek başına geçen sene yaylada soğukta kaldı. Neredeyse öyle yazmış. Maşallah. Dirildi. Öbür buzağımız da burada. Bu yaylaya gittiğinde içerideki gibiydi. Ufacıktı. Maşallah. Büyümüş. Zor tanıdık yaylaya gidince. Haber? üç ay önce yaylaya salmıştık. Maşallah. Büyümüş. Bu damızlık dişi buzağımız. Diğeri erkek. Kuzularımız var ağırda. Onları biraz dolaştıralım şöyle. Evimiz buradan görünmeye başladı. Çatı yükselince tam böyle oturacak oraya. Rabbime şükürler olsun. Güzel yerine yaptık evi. Bahçenin içinde, manzarası güzel. Köyümüz de bugün kış havasına döndü. Bayağı bir serinledi. Çatı yapılınca gerçekten buraya yakışacak ev. Çatı biraz daha yükselecek şöyle. Dört sıra mı olur artık lentenin üstüne. O zaman daha bir ayrı görünecek.
Bunları gezecek misiniz? <laughs> Durun bakalım. Maşallah kuzularımız karınları toplu. Bunlar yayladaydı. Koyunları sattık hep. Koyun kalmadı. Şimdi otuz tane daha alacağız nasip olursa. Sadece bunlar kaldı. İçerideki besi de kuzularla. Bunlar kaldı. otuz tane koyun daha alacağız. Yayladakileri sattık. Bunları da buraya getirdik. Nasip olursa bunları besleyeceğiz. Bir iki ay daha. Tam besi yapmıyoruz daha. Biraz daha yeşillik yiyorlar. Sabahları, ikindinleri. Şöyle şuralarda biraz yaprak yesinler.
Düğün tarihinden de bahsedelim. Şöyle kuzular duruyorken. Seneye bıraktık düğünü. Bahara bıraktık nasip olursa. Yetişseydi bu sene yapacaktık ama kışa kaldı. Hem de daha evi, ev inşaatta evin toparlaması var. Elektriği, suyu, içerisi var. Betonu, sıvası var daha. Bayağı uzun sürecek. En iyisi dedik rahat rahat seneye bırakalım. Bir de ben belden dolayı hiçbir şey yapamıyorum. Onun da etkisi var. Hem maddi anlamda hem de iş anlamında da hiçbir şey kaldıramıyorum, bir şey yapamıyorum daha. Evin eşyası düzenlenecek, içeriler düzenlenecek. O yüzden dedik ki seneye rahat rahat yapalım. Bu sene bayağı sıkıntı çekeceğiz değilse. O yüzden bahara bıraktık. Tarih yanaşınca nasip olursa tüm izleyicilerimle paylaşacağım. Herkesi de davet edeceğiz nasip olursa. Öyle yapalım dedik. Bir de tatil bitti. Gelecek, gelmek isteyen çok insan var. Kimi gelebilecek mi, gelemeyecek mi? Rahat rahat baharın yapalım dedik. En son öyle karar verdik. Yapacak bir şey yok. E, yetişseydi yapacaktık. Geç olsun, güç olmasın. Belimiz iyi olsun. Yani sağlık yerinde olduktan sonra olur gider bir şekilde. Aslında bu sene yapmayı istiyordum ama nasip olmadı. Bir şey yapamayınca tabii evdekilere de zor oluyor. Annemle babama da. Yani ne ahıra bakabiliyorum ne kuzulara bile ilk defa geldim. Fazla ayakta durunca ağrı yapıyor bel. O yüzden yavaş yavaş kendim bir toplayayım. Ondan sonra nasip olursa düğünümüzü de yaparız. Sizlere de açıklayayım istedim. Çünkü gelmek isteyen çok insan var, bekleyen çok insan var. Daha yeni karar verdik. Öyle olunca anlatmak istedim. Burası dere. <laughs> Dereye gitmeyin bakalım. Bir bakıyorlar, geri geliyorlar. Su içecekseniz için. Bunları tam yem vermiyoruz. Otla, kuru yonca da veriyoruz ki iyice karınları genişlesin. Ondan sonra yem vereceğiz. Yem şimdi de veriyorum da az yani. Gitgide çoğaltacağız yemini. Maşallah güzel kuzular var içinde, boylu. Dişilerden de belki bırak bırakırız birkaç tanesini.
Videolara da elimden geldiği kadar devam edeceğim. Ee, niye çekmiyorsun diyenler oluyor. Gerçekten çekemediğim için çekmiyorum. Yani aklınıza bir şey gelmesin. On, bazen on on beş dakika ayakta dursam belim ağrımaya başlıyor, tutmuyor. Hiçbir şey yapmadan da sadece muhabbetle çekim yapsam o da benim hoşuma gitmiyor. Yani hiçbir şey yapmamış gibi oluyor. İlla içinde bir şeyler olması lazım. Yavaş yavaş toparlayacağız. Yeni yeni kendime geldim. Yani şu kadar ayakta duramıyordum öncesi. Şu bir haftadır yavaş yavaş ayakta durmaya başladık. Nasip olursa devam edeceğiz. Yani aklınıza bir şey gelmesin. Video işini de bırakmayacağım. Zaten o işte yani biraz da o işte geçimimizi sağlayacağız şimdiden sonra. Devam edeceğiz videolara. Bugünkü videomuzda burada bitirelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.